Ne oldu ya?
Sen ne yapıyorsun?
Evi süpürüyorum.
Sebep?
Ya boş boş durmaktan iyidir. Ben içeriği süpürdüm. Birazdan paspas yapacağım buraları.
Ya oğlum, bunlar benim işim, benim.
Ya ne olmuş ki? Birlikte çalışırız işte ya. Ne var bunda?
Ya e boşuna yapacaksın o zaman, çünkü ben daha buraları yeni süpürdüm.
E, yeni mi süpürdün? <laughs> Daha bayım Emine abla. Torbada biriken kiri görsen var ya bir. Oho! Dur beni oyalama, benim daha çok işim var.
Şimdi sen bana işimi savsaklıyor mu diyorsun?
Yok Emine abla. Yani çifte temizlik olur diye söyledim ben. Neyse ya, oyalama beni. Daha buraları süpüreceğim. Taksana onu bir tak, bir tak. Bir takar. Allah Allah, taksana.
Amanin ya, amanin ya. Yok. Bunun, bu Berke'nin benim yerimde gözü var, gözü. Gözü, gözün çıksın.
Heh, Emine abla. Ee, renklileri hangi deterjanla yıkıyoruz?
Nasıl yani?
Nasıl nasıl yani? E çamaşır yıkayacağım.
Olmaz. Sen yapamazsın, beceremezsin, yıkayamazsın sen.
<laughs> Bal gibi yaparım ya. Üniversite döneminde bekar hayatı yaşadım o kadar. Yemek de yaparım, çamaşır da yıkarım, ütü de yaparım. Bir yemek yapıyorum Emine abla. Parmaklarını yersin vallahi.
Oğlum Berke, sen benim işime taş mı koyacaksın?
Ne alakası var Emine abla ya? Aa, bir dakika bir dakika. Sen kaç lira alıyorsun?
Niye soruyorsun ki?
Yani senin yaptığın işi ben yapsam ev için fena bütçe tasarrufu olmaz da ha. Yani çorbada bizim de bir tuzumuz olsun değil mi? <laughs> Neyse neyse ben bunları halledeyim. Kolay gelsin.
Lan bana sabır ver ya. Bana sabır ver ya.
Ay yine arıyor.
Kim?
Kim olacak Tuna? Efendim Tuna. Ne yapacağım işte hayatım, e, yarım saat önce aradığında yaptığım şeyi yapıyorum hala. Ha. Duyarsın, duyarsın sesimi. Eve gelince duyarsın canım benim. E, hatta iyi duyamıyorsan ben şarkı bile söylerim Tuna sana. Hadi iyi günler. Ay bayılacağım.
Niye?
Ay Meltem yeter ama artık bunaldım ya. Zaten evde dip dibeyiz böyle. Dizimin dibinden ayrılmıyor. Yapışık ikizler gibiyiz. Ya arada da böyle bir yalnız kalmak istiyor insan.
Ya adam seni seviyor.
Ee, tamam da yani insan ara sıra yalnız kalmak istiyor Meltem.
Ha yani hiç özel zamanım yok diyorsun.
Yok, sıfır. Dip dibe, devamlı.
Duruma bak ya. Sen ilgiden şikayet ediyorsun, ben ilgisizlikten.
Böyle hayat.
Ya verir misin? Bir dakika Emine abla, bir dakika ya, bir dakika ya.
Oğlum bıraksana şunu, beceremiyorsun zaten. Böyle tozlar oradan oraya yer değiştiriyor. Bırak dedim.
Bir dakika işte ıslak değil. Şunu bir nemlendireyim ya Allah aşkına bırak ya.
Ay. Ay yeter ama ya, yeter yeter. Yani bu çocuk göz göre göre benim içime taş koyuyor, yeter.
Meltem, akşam işiniz yoksa bize gelsenize.
Hmm. İyi fikir vallahi, planımız da yok hazır. Geliriz geliriz. Efendim Emine?
Ya bu Berke iyicene sapıttı Meltem Hanım. Kadın gibi durmadan ev işi yapıp duruyor.
Ee, ev işi mi yapıyor?
He, çamaşır yıkadı mesela.
Çamaşır da mı yıkadı?
Süpürge paspas bile mi yaptı?
Süpürge paspas yaptı. Allah Allah. Ne oluyor bu çocuğa? Niye böyle ev işi yapıyor ki?
Vallahi Meltem Hanım, sabah Haluk Bey'le konuştuktan sonra bir haller geldi bunun üstüne.
Ne dedi ki?
Ne mi dedi Haluk Bey? Yani böyle iş bulmak için biraz çabala falan dedi. O da bula bula benim işimi buldu.
İnanmıyorum ya. Nasıl böyle bir şey söyler Haluk?
İşimi, işimi elimden alacak.
Çocuğun moralini bozmuş. Tamam Emine, tamam Emine. Kimsenin senin işinde gözü falan yok. Tamam ben hallederim. Emine kapat.
Allah razı olsun Meltem Hanım.
Ne olmuş?
Haluk bugün Berke ile konuşma yapmış.
Alo. Ne? Ne konuşması? Canım ben mi doğurdum? İyi tamam. Konuşurum ben. Tamam dedik, hadi akşama konuşuruz. Hadi hadi tamam. Ulan Berke.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.